iki bin yirmi bir yılında çalışmada şu ortaya çıkıyor Sayın Bakanım. Evet, on beşinci asrın sonundan on yedinci asrın sonuna kadar iki asır boyunca Yunus Emre Hazretleri'nin adı geçmiyor ama şu geçiyor: Kirişçi Baba. Kirişçi Baba isminin peki Yunus Emre olduğunu nereden anlamışız? Nereden ispatlanmış? on yedinci asrın sonuna doğru Yunus Emre Vakfı'nın Osmanlı Padişahı'ndan tekrar bir vakıf görevlendirilme talebi gibi bir arzu hali oluyor. Ve o arzu hale istinaden Osmanlı'nın tekrar vermiş olduğu bir beratta Yunus Emre Hazretleri parantez içerisinde Kirişçi Baba ifadesi orada şimdi son dönemde e, tespit edilince oradan anlaşılıyor ki iki asır boyunca Kirişçi Baba diye zikredildiği ve Yunus Emre ismi olarak aranıp da bulunamadığı için bilinmiyor. Ve biliyoruz ki Yunus Emre Hazretleri şiirlerinde de beyitlerinde var. Kiriş imalatçısı, kiriş üreticisi, bir yandan da e, kendisi bir mübarek kirişçi baba. Babalığı tasavvuf tarafına, kiriş de onun mesleki kısmına e, hitap ediyor. Peki niye Osmanlı Kirişçi Baba diye kaydediyor? Çünkü Osmanlı ismine cismine değil de ticari unvanına, vergiye esas e, iştigaline baktığı için. Onu ben kitabımda size arz edeceğim efendim.